10. soru. Çelik plakalar belli ölçülerde kesilerek çatal, bıçak, kaşık ve benzeri mutfak malzemelerinin yapımında kullanılır. Aşağıda birer tane çay kaşığı ve tatlı kaşığı yapımında kullanılan çelik plaka hakkında bilgi verilmiştir. 540 cm küplük bir çelik plaka 4 ve 5 ile orantılı olacak şekilde iki parça ayrılıyor. Bu parçalardan küçük parça ile çay kaşığı, büyük parça ile tatlı kaşığı üretiliyormuş. Buna göre üretilen çay kaşığı sayısı tatlı kaşığı sayısından kaç fazladır diye sormuş. 4 ve 5 orantılı demek ne demek? 4K ve 5K kadar pay alır demek ve bunların toplamı olan 9K o zaman bizim için en baştaki 540 santimetre küplük çelik plakaya eşittir. Buradan 540 eşittir 9K yaparsak her tarafı 9'a böldüğümüz zaman K eşittir buradan 60 olur. K eşittir 60 ise küçük parça ile hangisi yapıyordu? Çay kaşığı yapıyordu. Küçük parça 4K kadar pay alıyordu. Yani 4 çarpı 60 240 kadar. 12 santimetre küple bir tane çay kaşığı yapılıyorsa 240'ı 12'ye bölerek kaç tane çay kaşığı olduğunu buluruz. 240'ı 12'ye bölersek 20 tane çay kaşığı olur. Aynı şekilde tatlı kaşığı için 5K'yı kullanacağım. 5 çarpı 60'tan 300 yapar. 300'ü de gelip 20'ye bölersem kaç tane tatlı kaşığı yapıldığını bulurum. 300'ü 20'ye bölersek 15 olur. Aradaki farkı soruyordu. 25'ten 15 çıkartırsak aradaki farkı 5 olarak buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir.